Tükeniyorsun bende. Senli hiçbir şeyin hatırası kalmayacak bu gidişle. Gözlerim nem dahi tutmuyor. Ne gidişine ne de geçmişine. Anın olduğu her yer yeni gibi görünüyor gözüme. Hiçbir şey yaşanmamış, hiçbir şey olmamış gibi. İnanabiliyor musun? Gecelerimde bile yoksun. Düşlerime uzaksın. Unutmama çok yakın. Bil istedim. Sigarayı da bıraktım. Çünkü içmek için sebebim yok. Adeta duygularım bitti sana dair. Özlemin yok, hasretin yok, sen yoksun. İçimde belli olmuyor yerin. Kalbim farkında bile değil artık yokluğunun. Acımıyor, sızlamıyor eskisi gibi. Sanki hiç olmamışsın gibi. Ey benim yüreğimin en dibi, tükeniyorsun bende.